Arkadaşlar merhaba. Kocakafa.org Açık Lise Kursları Uzaktan Eğitim Gazi Hoca. Bugün size 3-7 Temmuz Açık Lise 3. dönem sınavlarıyla ilgili kocakafa.org tarafından hazırlanmış olan 11 adet her dersten deneme sınavı ve tüm derslerden bu deneme sınavlarına ait PDF'lerin tanıtımı. Arkadaşlar bu sınavları üye alabilmeniz için kocakafa.org'a üye olmanız gerekir. Ben üye olup derslerinizi seçtiğinizi kabul ederek üye girişine girdiğimde şuradan dersler ve sınavlar bölümünden, derslerin bölümünden ben kendime 3 tane ders seçtim. Siz burada 13'e 13 farklı dersi seçebiliyorsunuz ki en fazla 13 ders. Mesela din kültürü ve ahlak bilgisi 2 dersine gelip burayı tıkladığımda 112 PDF sınavlar diye bir menü, buraya da tıkladığımda PDF'lerin bağlı bulunduğu yer 112 din kültürü ve ahlak bilgisi 2. Tıkladığımda arkadaşlar herkesin her dersi burada kocakafa.org logosuyla beraber gelecek. Açık Lise Temmuz sınav PDF'leri 112 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. Burada arkadaşlar şurada herkese özel bir kod var. Tüm abonelerimizin burada ayrı bir kodu var. Bunu niye kullandık? Eğer bunu biz sadece sizin kullanımınız için veriyoruz. Bunu sosyal medyada farklı yerlerde paylaşırsanız ve bu bize ulaşırsa biz bu numaradan sizlerden bu PDF'in sizlerden çıktığını biliyoruz. Ona göre de farklı yaptırımlarımız var ama lütfen bunu yapmayın. Kendiniz için kullanın ve sonra da silip atın. Bu PDF'ler arkadaşlar 2017'den itibaren bu örnekte din kültürü ahlak bilgisinin soruları ve hemen arkasında cevapları. En sağlıklısı bunu şuradan bilgisayarınıza, tabletinize, cep telefonunuza indirmeniz. İndirme hakkı veriliyor. İndirme hakkında şuraya kendinize özel dersler yazabilirsiniz. Ben buraya Gazi Din Kültürü 1 diye bir isim attım ki, 2 diye bir isim attım ki şu anda bilgisayara indi. Bundan sonraki süreç Bu PDF'in kullanımıyla ilgili süreç. Arkadaşlar, bu PDF'lerin en büyük özelliği tüm sorularda Ctrl F yani arama işleminin mevcut olması. Ctrl F dediğim olayda sizin karşınıza herhangi bir soru çıktığında, mesela şuradaki soru size sınav olarak çıktı. İslam'ı kabul eden, yaşayan toplumların tarih boyunca ortaya koydukları maddi ve manevi kazanımların tümüdür diye bir soru. 20. soru, dikkat edin. Burada sizin için önemli olan bir ifadenin aranması, manevi kazanımların. Bu sayfadan en başa geçtik. Soruda bize manevi kazanımların şeklinde bir ifade var. Zaten şurada dikkat ederseniz kaç tane bu kelimeden olduğu ki biz direkt nokta atışı 20. soruda şu soruyu bize sınav olarak çıktığı zaman 20. soruda bu PDF'i bulduk. Yapacağımız bundan sonraki olay hemen bu PDF'in altındaki, hemen altındaki, çünkü birden fazla cevap anahtarı var. 20. soruya geldik. Bunun cevabı A'ymış. Yani İslam medeniyetiymiş. Temmuz sınavlarında şu yapılabilir. Atıyorum bunun cevabı İslam medeniyetidir. A'dır ama bu A'yı getirip E'ye koyabilir, D'ye koyabilir. Siz burada soruyla beraber, cevap anahtarıyla beraber bu kontrolü yaparak yaklaşık 35 saniyede sorunun cevabını bulabilirsiniz. Veya başka bir soru. Atıyorum şu 16. soru size soru olarak geldi. Ve şıklardan mesela gitmek istiyorsunuz. Şam. Bakın tekrar burayı kontrolden çıkarttım. 16. soruydu. Dikkat edin. Tekrar arıyorum. Şam. Yanlış bir tercih. Niye? 14 tane şık var çünkü. Yani ya tek tek 14 tanesini sırayla bakacağım. Bu şekilde akşamın da Şam'ını almış tabi otomatikman. Ya da daha özel bir kelime bulacağım. Aşağıdaki şehirlerin hangisinde bulunmaktadır? Mesela şu ifade. Şehirlerin hangisinde? Burada önemli olan, bazı arkadaşlar hocam ben PDF'i kullanamıyorum falan diyor. Aradığınız kelimeyi doğru olarak kullanmak.
Kurtuluş bu değil. 4 taneymiş burada da. Mescid-i Haram bu değil. Bu değil. Kubbe-i Şahra aşağıdaki şehirlerin hangisinde bulunmaktadır? Eğer sorumuz buysa 11. soru. Buradan 11'i tanımlıyoruz. Alta iniyoruz. 11. soru C'ymiş. 11C. Buradaki C'ye bakıyoruz. 11C Kudüs. Eğer soruda da Kudüs C şıkkındaysa C'yi işaretliyoruz. Ama tekrar söylüyorum. Son sınavda şu şıkları yer değişikliği yapıyorlardı. Mesela Kudüs'ü B'ye koyduysa burada C'yi işaretlerseniz yanlış işaretlemiş olursunuz. Biz şunu söylüyoruz. Arkadaşlar burada her dersten 2017'den 3 sınav, 2018'den 3 sınav, 2019'dan 3 sınav, 2020'den 2 sınav olmak üzere her derste 11 çarpı 20 en az 220 soru var. Ki seçmeli derslerde biliyorsunuz dersler birleştirildi. 440 soru var. Bu ne demek? 3 Temmuz, 7 Temmuz'da çıkacak tüm sorular aslında bu PDF'lerde var. Ve sizler Telegram gruplarından risk alıp soru paylaşmak yerine sınavdan önce bu PDF'leri indirerek artı kocakafa.org'da bu PDF'lerin direkt online 11 tane farklı deneme sınavını çalışarak sınava kendi alın terinizle kimseye eyvallah demeden 35 kredi ise 35 kredi, 40 kredi ise 40 kredi, 44 kredi ise 44 kredi, 34 kredi ise 34 kredinin tamamını alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kocakafa.org Gazi Hoca.